Neden biz doğal taşları kodlarız? O kadar çok çeşidi var ki en büyük şifa araçlarından bir tanesi de aslında her şey yine enerjisel olarak açıklayabileceğimiz bir düzlemin içerisinde. Bugün modum düşük, başım ağrıyor. Bugün modum düşük, mideme ağrılar girdi. Değil mi? Bunları kullanıyoruz. Aynı seviyeye, aynı enerji dengesine getirmemiz gerekiyor. Sarkacı tutup diyebilirsiniz ki aynı cümleleri kurup, eğer e, siz başkasına uyumlayacaksanız bak işaret tam nokta işaret. Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Bir YouTube videosunda yine beraberiz. Yine çok merak ettiğiniz, soru sorduğunuz, özellikle doğal taş çalışmaları yapan arkadaşlarım merakla, ilgiyle sordukları taşların kodlanması konusunu beraberce konuşacağız inşallah. Şimdi nedir kodlama ya da neden biz doğal taşları kodlarız? İlk önce doğal taşlardan başlamak istiyorum. Rabbimin bize evrenin bütün hizmetinde sunduğu nimetlerden bir tanesi de doğal taşlar sevgili dostlar. O kadar çok çeşidi var ki bizim migrenimizden tutun mide rahatsızlığımıza, mide rahatsızlığımıza kadar, kas kemik ağrılarımıza kadar ve özellikle astım, bronşit, yani aklınıza gelecek bütün anatomik ve fizyolojik rahatsızlıklarda içerisinde bulunduğu mineral dengesince yardımcı olan ve bizim rahatsızlıklarımızın giderilmesinde hizmet eden en büyük şifa araçlarından bir tanesi de doğal taşlar arkadaşlar. İşte ben çok iyi hatırlıyorum, bundan çok yıllar öncesinde doğal taş çalışmaları yapmaya başladığımda hep şu sorular gelirdi bana. Doğal taş kullanmak şirk midir? Allah'tan başka bir şeyden işte medet ummak anlamına geliyor. Siz şirke giriyorsunuz. E, medet umuyorsunuz. Taşlardan medet umuyorsunuz. Putlara tapar gibi aynı şekilde taşlar da kullanıyor ve satıyorsunuz ve paranızı da bundan kazanıyorsunuz gibi o kadar çok eleştiriler geldi ki tabii biz yine İnsanoğlu olarak özellikle bilmediğimiz her şeyin düşmanı olduğumuz için araştırmadan bu bilgilere dahil olup ve insanların, evrenin bize hizmet eden her şeyin de karmasına girmiş oluyor sevgili dostlar. Aslında her şey yine enerjisel olarak açıklayabileceğimiz bir düzlemin içerisinde. Bakın bizler rahatsızlandığımızda Rahatsız olduğumuz, yani hasta olduğumuz alanın enerjisine baktığımızda siyah, gri bir enerji alanının orada hareket ettiğini ya da orayı sanki böyle hapsedermiş gibi bir alan oluşturduğunu görüyoruz. Doğal taşlarında Rabbim tarafından kendine bahşedilen frekansları var. Bu frekanslar bizim o hastalıklarımızda, vücudumuzdaki rahatsızlıklarda o alanı iyileştirebilecek frekanslara sahip, minerallere sahip doğal taşları kullanmak çok önemli sevgili dostlar. Peki biz rahatsızlıklarımıza uygun bir danışmanlık aldık. Dedik ki migren için şu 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 taşları kullanalım. Bir bileklik hazırladık. Peki kodlama nedir? Bu bilekliklerin neresindedir? Doğal taşlara neden kodlama yaparız? Veya kodlamaları kimin yapması lazım? Aslında iki tane ana önemli başlık var burada sevgili dostlar. Doğal taşların kodlanması nedir? Bir, doğal taşların kodlamasını kimler yapmalıdır? Hemen birinciden başlayalım. Bizler yaşam seviyesinde, yaşam alanınızda hepimizin bir frekansı olduğunu ve bu rahatsızlıklar ya da yaşam koşullarımız ya da içinde bulunduğumuz mutlak değer itibariyle sahip olduğumuz enerji seviyeleri biraz daha düştüğünde hastalıkların geldiğini artık sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Ne diyorsunuz? Bugün modum düşük, başım ağrıyor. Bugün modum düşük, mideme ağrılar girdi. Değil mi? Bunları kullanıyoruz. Hatırlayın, kendi hayat hikayenize bakın. O zaman modumuzun düşük olması, frekansımızın da düşük olması. Peki doğal taşların frekansları yüksek. Rabbim onlara o, o şeyi vermiş, o hizmeti vermiş. Mineralleri e, geniş çapta, e, o kadar silisyum içerenler var, kalsiyum içerenler var değil mi? E tamam. O zaman bizim enerji seviyemiz diyelim ki böyle. Doğal taşın enerji seviyesi işte dört yüz elli beş yüz e, hertz civarında. O zaman bizim bu enerji dengesini sağlamamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bakın aynı seviyeye, aynı enerji dengesine getirmemiz gerekiyor. Şimdi doğal taşları biz gerçekten sonuç alabilmek istiyor isek Şartlardan bir tanesi rahatsızlığımız ne ise doğru doğal taşları kullanmak. Bu çok önemli. Doğru doğal taşlar çok çok önemli. Çünkü rahatsızlığımızı artıran doğal taşlar da vardır. Tıpkı kan akış seviyesini hızlandıran doğal taşlar gibi. Tıpkı vücutta florun artmasına sebep olan taşlar gibi. Tıpkı hormonal dengenin artmasına ki mesela örnek olarak verelim, ay taşından bahsedelim biraz değil mi? Ay taşı kadınlık hormonlarını arttıran bir taştır sevgili dostlar. O zaman biz ay taşını on üç, on dört, on beş yaş kız çocuklarında kullandırmamız sizce doğru olabilir mi? O zaman burada bir yanlış var. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? İlk önce hangi doğal taşı kullanmamız gerektiğine bir danışmanlıkta ya da kendimiz aldığımız eğitimlerde ya da okumalarımızda karar verdik. Ee, daha sonrasında işte rahatsızlıklara bakın, burası çok önemli. Ha, şurayı da söylemek istiyorum çünkü yorum olarak da geliyor. Aklıma geldikçe de böyle konu konu açıyor gibi oluyor ama kusura bakmayın sevgili dostlar, önemli yerler. Ee, bana şunu söylüyorlar. Hocam bir doğal taşta kaç tane çeşit olmalı? Tek bir çeşit doğal taş kullanabilir miyim? Ya da olacaksa da kaç tane olmalı? Sevgili dostlar, doğal taşlarda eğer bileklik hazırlayacaksak en fazla yedi çeşit taş olması gerekiyor. Üçer tane kullandığımızı düşünürsek zaten yirmi bir taş yapar. on yedi santim, on yedi buçuk santim civarında gelir. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Zaten yedi frekans taşını ona göre ayarlıyoruz değil mi? O yüzden ee, bu kelimeyi de çok kullandım nedense. Doğru bileklik, doğru taşlar, doğru kombinasyonları yaptıktan sonra sevgili dostlar, rahatsızlığımıza uygun mineraloji değil mi? Renkler de çok önemli. Renklerin ruhsal e, dünyamıza yansımaları çok önemli. Bunları yaptıktan sonra bizim enerji seviyemizde doğal taşların enerji seviyesini dengelemek için hazırlanan doğal taşlar üzerinde işte burada ikinci sorunun cevabı geliyor. Kodlamalar yapılır. Bakın burada şurayı anladınız mı? Burayı tekrarlamak istiyorum. Sizin enerji seviyeniz de taşların enerji seviyesini dengelemek için kodlama yapıyoruz arkadaşlar. Bu bir okuma, muska, tılsım gibi bir şey değil. Zaten biz Türk milleti olarak işte bu muskalara ve okumalara çok düşkün olduğumuz için her şeyi bunlara yoruyoruz. Öyle değildir. Enerji dengelemesidir. Bunu siz, ikinci kısma geçiyorum. Siz kendiniz yapsanız çok güzel olur. Taşları kendiniz uyumlayabilirsiniz.
Ama kanalına güvendiğiniz, enerjisine güvendiğiniz, doğal taşları satın aldığınız kişilere de bunu rica edebilirsiniz. Ben taşları kendime uyumlanmasını istiyorum, kodlanmasını istiyorum, dengeye gelmek istiyorum diye de rica edebilirsiniz. O zaman bir üçüncü kısımda eklememiz gerekecek, taşlar nasıl kodlanır? Aslında videonun başlığı buydu. Biz kendi içinde bir iki başlık oluşturduk. Üçüncü başlıktan habersiz öyle seyrediyoruz. Üçüncü başlığı da oluşturmuş olalım. Şimdi şurayı tekrarlayalım. Kodlamayı kendiniz en güzeli. Ama hocam işte hani ben o zaman kodlamada benim enerji seviyem düşük ise, işte sihirli cümle burası. Bunu sormanızı bekliyorum. Burada bunu düşünmenizi bekliyorum sizden, tamam mı? E benim enerji seviyem düşük ise ben taşı nasıl uyumlayabilirim? O zaman kendinize arınmalar, çalışmalar, meditasyonlar, dengelemeler yapacaksınız arkadaşlar. Ya da doğal taşı aldığınız güvenilir kişi ise enerjisine baktınız, yüzü size güvenilir bir yüz gibi geldi. Enerjisi size güzel geldi. Tamam, ondan da rica edebilirsiniz. Bu taşların benim ismime özel, tamam mı? Benim ismime özel uyumlama yapabilir miyim? Yani uyumlama yapabilir misiniz diye rica edebilirsiniz sevgili dostlar. Eğer karşıdaki kişi de e, bunu kabul ederse rahatlıkla o taşı sizin frekansınıza uyumlu hale getirebilir. Peki nasıl kodlama, nasıl uyumlama yaparız? Önemli noktalardan bir tanesi de burası sevgili dostlar. Üçüncü maddeyi de maddeler yürüdükçe kendimiz oluşturmuş olduk. Şimdi taşı diyelim ki ben size örnek olarak böyle taşlarımdan getirdim. Bakın tek sıra halinde hazırlanmış olan bir akuamarin var elimde. Bir granat var. Lal taşı ya da garnet de diyoruz aynı zamanda. Burada bir de inci var arkadaşlar. Siyah inci. E, diyelim ki bu taşın ben bana uyumlanmasını istiyorum. E, siz eğer e, danışanlarınızı hazırlayacaksanız ya da işte siz kendinize uyumlayacaksanız taşı böyle iki avucunuzun içerisine alıp, tamam mı? E, yaşamış olduğum şu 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 rahatsızlıklar için hazırlanan, bana mineral ve frekans desteği verecek olan bu bilekliğimin bana sevgiye, sağlığa, huzura, mutluluğa, o cümleleriniz neyse, o güzel cümleleriniz neyse uyumlanmasını istiyorum. Sevgiyle onaylıyor ve kabul ediyorum. Aslında burada biliyor musunuz? Taşları kodlamıyorsunuz burada. Siz zihninizi kodluyorsunuz aslında. Tamam mı? Bunu bakın sarkaçla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bilekliğin üzerine sarkı, e, sarkacı tutup Diyebilirsiniz ki aynı cümleleri kurup bu bilekliğim benim için sevgiye, huzura, aşka, bolluğa, zenginliğe, yaşamış olduğum şu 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 rahatsızlıktaki duygu durum bozukluklarında şifaya vesile olmasına uyumluyorum. Ya da eğer siz başkasına uyumlayacaksanız şu kişiye. Ha burada bir de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir de sinek eşlik ediyor bize. Blokajlar <laughs> geliyor bir yerlerden. Fesat arkadaşlar geliyorlar. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer e, siz başkasına uyumlayacaksanız demiştim. Şöyle bir yanılgı var. İşte benim adım Nuran Işık. Anne adını söyleyerek sana uyumluyorum. Bunu zannediyor ki herkes işte bu kız büyü yapıyor, bu kız sihir yapıyor. Ya bırakın Allah aşkına şu büyü sihir meselesini. Büyü yapıyor, sihir yapıyor da o yüzden anne adımı soruyor. Hayır. Burada tam isabet yapmak için işte ne bileyim Ayşe'den olma Fatma. Bak işaret, tam nokta işareti. Ona uyumlama yapıyorsunuz arkadaşlar. Tam yani adresi şaşırmamış oluyorsunuz sevgili dostlar. Anne adına da uyumlama yapabilirsiniz. Ya da kendi adınıza da direkt uyumlama yapabilirsiniz ya da başkalarına da yapabilirsiniz. Ama hadi şöyle bir toparlayalım. Doğal taşların kodlanmasının ön şartı enerjinizin dengede olması ya da enerji alanına güvendiğiniz biri tarafından kodlama yapılmasını istemeniz. Yani onun enerji alanına güveneceksiniz arkadaşlar. Baktığınız zaman zaten hissedersiniz. Siz kendinizle konuşmayı bir öğrenin ilk önce. Daha sonrasında da arkadaşlar doğru doğal taşlardan sonra kodlamadan sonra kullanabilirsiniz. Bir de şu var. E bu kodlama her zaman mı yapılmalı? Bir kere yapılması yeterli mi? Bir kere yapılması yeterlidir. Aslında burada kodlanan taşlar değil, kodlanan sizin bilinçaltınızdır sevgili dostlar. Doğal taşlar dünyasında size aktarmak istediğim o kadar çok bilgi var ki, o kadar çok video çekebilirim ki, böyle anlata anlata saatlerce sürecek bilgiler, çalışmalar olacak ve zaman içerisinde Allah nasip ederse beraberce bu aktarımları size yapacağım. Sizler de doğal taşlar konusunda merak ettikleriniz varsa ya da kendinize özel doğal taşlar hazırlanmasını istiyorsanız yorumlara ekleyebilir. İlgilendiğiniz soruları oradan direkt sorabilirsiniz sevgili dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Gönlünüzdeki güzellikler hayatınıza güneş gibi de olsun. Görüşmek üzere.